Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pis Yedili iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında yayınlanan gençlik ve komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. yirmi beş Ekim iki bin on bir tarihinde Show T V'de yayınlanmaya başlamış ve yirmi dört Haziran iki bin on dört tarihinde yüz birinci bölümü ile yayından kaldırılsa bile altı yıl sonra on Haziran iki bin yirmi tarihinde kalan dört bölümünün de yayınlanmasına karar verilmiştir. Kadir Doğulu dizide Bayrampaşalı karakterine hayat vermiştir. Kadir Doğulu on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen iki yılında Mersin'de doğmuştur. Müzisyen ve modacı olan Kemal Doğulu'nun kardeşidir. İlk olarak iki bin onda Kanal D'de başlayan ve ardından Star T V'de yayınlanan Küçük Sırlar dizisinin başrollerinden birini oynamıştır. iki bin on birde sona eren dizi ile oyunculuğa tam anlamıyla adım atmıştır. Bundan önce Hande Yener'in Romeo şarkısının klibinde rol almıştır. Kadir Doğulu, Neslihan Atagül ile evlidir. iki bin yirmi yılında ise Jet Sosyete adlı dizide rol almıştır. Eda Ece dizide Cimbom olarak yer almıştır. Eda Ece Türk oyuncudur. Şişli Terakki Lisesi ve ardından İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirmiş, üç kız çocuklu bir ailenin en küçüğüdür. iki bin on beş yılında Kocan Kadar Konuş sinema filminde oynamış ve Show T V'de yayınlanan İlişki Durumu Karışık dizisinde oynamıştır. iki bin on altı yılında Kocan Kadar Konuş Diriliş sinema filminde ve Görümce sinema filminde oynamıştır. Mahrumlar adlı televizyon filminde oynamış ve iki bin on yedi yılında Dede Korkut Hikayeleri Deli Dumrul adlı sinema filminde rol almıştır. Ayrıca günümüzde Yasak Elma dizisinin başrolüdür. Melis Babadağ dizide Elçin karakteriyle yer almıştır. Melis Babadağ on yedi Ocak bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiş, Adana'da büyümüştür. Sahneye ilk olarak beş yaşına çıkmış ve öğretim hayatı boyunca amatör olarak tiyatro oyunlarında rol almıştır. iki bin iki yılından itibaren birçok reklamda oynamıştır. İç mimarlık mesleğini de uzun süre başarıyla icra etmiş olan Melis Babadağ, üç yaşında resme ilgi duymaya başlamış olup halen amatör olarak resim ve heykel sanatıyla ilgilenmeye devam etmektedir. En son iki bin yirmi yılında Aşk Çağırırsan Gelir adlı sinema filminde oynamıştır. Burak Alkaş dizide Orço karakterine hayat vermiştir. Burak Alkaş bin dokuz yüz seksen üç doğumludur. İlk oyunculuk deneyimini iki bin dört yılında rol aldığı Büyük Buluşma dizisiyle başlamıştır. Cümbür Cemaat, Cennet Mahallesi, Pars Narko Terör, Yeşil Deniz ve Toz Koparan dizilerinde rol alan Burak Alkaş, iki bin on beş yılında Seçil Alkaş ile evlenmiştir. iki bin on altı yılında dünyaya gelen Destina isminde bir kızı vardır.
Halil Babür dizide Trafo olarak yer almıştır. Halil Babür, Türk oyuncu, oyun yazarı ve rejisördür. Çukur dizisinde Veysel karakterini canlandırmıştır. Kar filmiyle iki bin on yedi Altın Koza Umut Vadeden Oyuncu ödülüne layık görülmüştür. on bire on bir, Kasap ve İçimdeki Yangın oyunlarının yazarıdır. Sezer Arıçay dizide Furkan karakteriyle yer almıştır. Tiyatro üzerine eğitim alarak oyunculuk kariyerine iyi bir başlangıç yapan Arıçay, şansının da yardımı ile pek çok başarılı projede yer almayı başarmıştır. A T V ekranlarının yeni sezonda en iddialı dizilerinden biri olmaya aday gösterilen ve ünlü isimlerin yer aldığı Beyaz Karanfil isimli dizide rol almaya hazırlanan Sezer Arıçay, dizide yan rollerden birini oynasa da genç yaş sayesinde ilerleyen yıllarda başrol olmaya hazırlanan bir aday olarak gösterilmektedir. Barış Akan dizide Küçük Bey karakterine hayat vermiştir. Barış Akan bin dokuz yüz seksen altı yılında dünyaya gelmiştir. Tarık Akan'ın oğlu olan Barış Üregül'ün annesi Yasemin Erkut'tur. İki yıl önce evlendiği şarkıcı Asya Engin Üregül'den boşanma davası ile gündeme gelmiştir. Şu an özel bir okulun yönetim kurulu başkanı olarak görev yapmaktadır. Bükre Atala dizide Karabiber olarak yer almıştır. Bükre Atala on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğmuştur. Babası ünlü oyuncu Yusuf Atala'dır. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro ve oyunculuk eğitimleri almıştır. on iki Haziran iki bin on beş tarihinde vizyona giren Hamnaz Karanlıkta Saklanan adlı korku filminde Furkan Kızılay ve Hazal Şenel ile birlikte rol almıştır. Bu filmde de Semra rolünü oynamıştır. Hazal Şenel dizide Salça karakteriyle yer almıştır. Paten, yüzme ve voleybol gibi sporlar yapmaktadır. Ayrıca tiyatro oyunlarında oynamakta, bale eğitimi almakta ve halk oyunları ile ilgilenmektedir. Birçok tiyatro oyununda oyunculuk yapmıştır. İlk olarak A T V'de yayınlanan Sinem Kobal'ın başrolünde oynadığı Selena adlı dizide Kıvılcım Aykar adlı bir karakteri canlandırmıştır. Ardından Show T V'de yayınlanan Türk Malı adlı güldürü dizisinde ailenin kız çocuğu olan Melodi Kuzu'yu oynamıştır. Ayşegül Aldinç dizide Esmoş olarak yer almıştır. Ayşegül Aldinç, Türk şarkıcı ve oyuncudur. Tatbiki Güzel Sanatlar Akademisi Seramik Bölümünü, şimdiki adıyla Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünü bitirmiştir. Mezuniyetinden kısa bir süre sonra Anafartalar Ortaokulu'nda resim, İstanbul Akaretler Ortaokulu'nda müzik öğretmenliği yapmıştır.
Profesyonel müzik yaşamına bin dokuz yüz yetmiş sekizde Mehmet Teoman ile birlikte dolduğu kırk beş devirlik birinci yüzünde Hastane, ikinci yüzünde Yorgun ve Mutlu adlı şarkıların bulunduğu plak ile adım atmıştır. bin dokuz yüz doksan dört Adana Altın Koza Film Festivali'nde Gerilla filmindeki rolüyle en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştır. Asuman Dabak dizide Songül karakteriyle yer almıştır. Asuman Dabak, Türk oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Akhisar'da dünyaya gelmiştir. Sanat hayatına Bahçelievler Belediye Tiyatrosu'nda başlayan Asuman Dabak, seslendirme üzerine çalışmalar yapmıştır. Tatlı Hayat dizisindeki Menekşe rolü ile ilgi toplamış, ayrıca özel bir televizyon kanalında sunuculuk yapmıştır. iki bin altıda Asuman Dabak Tiyatrosu'nu kurmuştur. En son iki bin yirmi bir yılında Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü adlı filmde rol almıştır. Turan Özdemir dizide Hasan Paşa karakterine hayat vermiştir. Turan Özdemir, Türk tiyatro, sinema, dizide oyuncusu ve seslendirme sanatçısıdır. iki bin altı yılında Dondurmam Kaymak filmindeki Ali karakteri ile on üçüncü Altın Koza Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştır. on beş Ocak iki bin sekizde İstanbul'un Beykoz ilçesindeki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu altmış beş yaşında vefat etmiştir. Melih Selçuk dizide Rüzgar Kıratlı olarak yer almıştır. Melih Selçuk yedi Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Mardin Kızıltepe'de dünyaya gelmiştir. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezundur. Üniversitede okurken kantinde gördüğü bir ilan ile başvurduğu zaman Semih Kaplanoğlu'nun iki bin sekiz yapım Süt filmine başrol oyuncusu olarak seçilmiştir. Başak Köklükaya ile başrolde oynadığı bu ilk filminde on altıncı Adana Altın Koza Film Şenliği'nde Umut Veren Genç Erkek Oyuncu ödülünü almıştır. En son iki bin on dokuzda Sevgili Geçmiş adlı televizyon dizisinde rol almıştır. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı merakla bekliyoruz.